Yeni bir videodan herkese merhabalar. Değerli izleyicilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sadece bir yumurtayla 10 dakika içerisinde tavada ıslak kek hazırlayacağım. Herkese iyi seyirler. Yapıştırmaz granit veya teflon bir tavanın içerisine bir adet yumurtamı alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. Metal yerine bunun gibi bir silikon çırpıcı kullanırsanız tavanız çizilmez. Aksi takdirde tavanız çizilip zarar görebilir. Şeker eriyene kadar yumurta ve şekeri şöyle birkaç dakika kadar karıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada bulaşık pisletme derdi de yok. Tek tavanın içerisinde hem hazırlayacağız hem de pişireceğiz. Çok az malzemeli, çok pratik bir tarif ve de çok da lezzetli. Sizlere de muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Yarım çay bardağı süt ilave ediyorum. Bir paket hamur kabartma tozu ilave ediyorum. Bir paket şekerli vanilin ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Ve son olarak da 3 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Yemek kaşığını tepeleme olarak doldurdum. Bu şekilde ilave ediyorum. Şimdi de karıştırıyorum tüm malzemeler birbirine karışıncaya dek. Detaylı tarifini ölçüleriyle birlikte açıklamalar kısmına ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir. Yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kekim tamamen karıştı. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı da bu şekilde. Şimdi bir spatula yardımıyla tavamın kenarlarını temizliyorum. Bu şekilde kekimin şekli daha düzgün ve daha güzel olacaktır. Sizler de benim gibi tavanın içerisinde hazırladıysanız bu kenarlarını temizlemeye muhakkak dikkat edin.
Şimdi büyük ve küçük ocağımda değil, orta dereceli yanan ocağımda altını sonuna kadar kısıyorum ve tavamı ocağın üzerine alıyorum. Uygun bir kapakla kapatıyorum tavamın kapağını. Yaklaşık 10 ila 15 dakika arasında hemen hızlıca pişecektir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin sizler de. Bu aşamaya gelene kadar hiç kapağını açmayın. Şimdi kürdan testi yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel ve çok iyi bir şekilde pişti. Kürdanım tertemiz çıkıyor. Kekimi bir kenara alıyorum ve artık kekimin sosunu hazırlamaya geçiyorum. Bir su bardağı sütü cezvenin içerisinde ısıttım. Şimdi uygun bir kabın içerisine alıyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı silme olarak kakao ilave ediyorum. Burada 2 yemek kaşığı kadar damla çikolata var. Onu ilave ediyorum. Siz dilerseniz değişik çikolatalar kullanabilirsiniz. Ya da dilerseniz hiç çikolata da kullanmayabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Bir kürdan yardımıyla kekimin her tarafına batırıyorum. Bu şekilde kekim sosunu daha iyi çekecektir. Kekimi dilimlemeye geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi hiç bulaşık pisletmek yok. Aynı tavada karıştırıyorum, aynı tavada pişiriyorum ve aynı tavada da servis ediyorum. Üzerine hazırlamış olduğum çikolatalı sosumdan ilave ediyorum. Burada her tarafına eşit gelecek şekilde döküyorum. Akşam yemeğinden sonra bir anda canınız tatlı çektiyse önce çayınızı koyun, ardından bu keki hazırlayın. Çayınız olana kadar kekiniz hazır olacaktır ve afiyetle tüketeceksiniz. Çok az malzemeli, çok lezzetli ve çok pratik bir tarif. Görmüş olduğunuz gibi yine aynı tavanın içerisinde de servis ediyorum. Şimdi bir dilim alıp tabağıma size kıvamını daha yakından göstereceğim. Normal hazırlamış olduğumuz ıslak keklerden hiçbir farkı yok. Tadı, lezzeti ve kıvamı her şeyi tam not alacak. Çok lezzetli bir tarif. Sizler tarifimin son görüntülerini izlerken ben de artık sizlere burada veda etmek istiyorum. Eğer bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmanız yeterli olacaktır. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.